Önerge üzerine Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış konuşacaklar. Süreniz 5 dakikadır Sayın Kış, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen ve yüzyılın depremi olarak nitelendirilen Maraş merkezli yaşadığımız felaket sonrası on binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiş, binlerce vatandaşımız yaralanmış, evsiz ve yurtsuz kalmıştır. Depremin vurduğu illerde sanayi alanları, iş yerleri, organize sanayi bölgeleri de ciddi hasar almıştır. OSB'lerin büyük kısmında üretim tamamen durmuştur. Depremi en yakından yaşayan, sonrasında da depremzedelerimize kucak açan Mersin'imiz, başta Mersin Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere ilçe belediyelerimizle, vatandaşlarımızla, sanayicilerimizle, iş insanlarımızla depremin yaşandığı ilk andan itibaren topyekün seferber olduk. Bölgede nasıl bir acı yaşandığının en canlı tanıklarıyız. O nedenle bölge halkımız için yapılacak her türlü düzenlemenin de destekçisiyiz. Cumhuriyet Halk Partili 11 Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz de aynı hassasiyeti göstermişlerdir. Değerli milletvekilleri, depremden zarar gören vatandaşlarımızın gözü kulağı bugün bu mecliste. Bugün burada görüşülen, depremlerin yol açtığı ekonomik kayıpların telafisi için getirilen torba kanun teklifi, anayasaya uygunluğu incelenmesi yapılmadan, ilgili komisyonlarda görüşülmeden gündeme getirilmiştir. Torba teklifinin 10. maddesine 6 Şubat deprem bölgesindeki sanayi ve işyerlerinin durumuyla sınırlı olarak 4562 sayılı OSB kanununa geçici madde ilave edilmiştir. Düzenleme ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na sanayi alanı tespitinde ve imar alanı planı hazırlığında hızlı kararı alınması yetkisi tanınırken bu yerler Cumhurbaşkanı kararıyla sanayi alanı ilan edilecektir. Sanayi alanı tespiti ile kurul ve komisyonların da görüşüne başvurulurken bu geçici maddeyle tüm yetkileri ilgili bakanlar üzerine alabilecek ya da bakanlar bu yetkilerini takdir ederlerse devredebilecekler. Değerli milletvekilleri, söz konusu işlemler sırasında olağanüstü koşullar dikkate alınırken farklı kurum ve kuruluşların sanayi alanlarının tespitine görüş vermesi gereken kurul, komisyon görüşlerinin alınmaması uygulamada çok fazla probleme de sebep olacaktır. Nedir bunlar? Mesela yeni sanayi alanlarının tarım arazileri, jeolojik yapı, yumuşak, su seviyesi yüksek topraklar alanlarına denk getirilmemesi için diğer kurumların vereceği görüşler önemliyken onların sürece dahil edilmemesi ekonomik anlamda sorunlara sebep olacaktır.
Bu nedenle kurum görüşleri için verilen sürenin en az 30 güne çıkarılması gerekmektedir. Bu düzenlemeyle imar planlarının askıya çıkarılmaması, yurttaşlara ve kamuoyuna bildirilmemesi, itiraz süreçlerinin işletilmemesi düzenlemeleriyle acil durum gerekçesiyle denetimden ve yargıdan kaçırılmaya çalışılmakta, yapımın süreçleri denetimsiz hale getirilmektedir. Acele bir şekilde fay hattına yakın olabilecek ova ve meralarda hızlıca hiçbir bilimsel görüşü, muhalif görüşü dikkate almadan tesisler oluşturulacaktır. Teklifin bu maddesindeki düzenleme depremzede iş insanına aslında yeni bir borç vaadidir. İş yeri ve konutta kredi desteği koşulları ne olursa olsun yeni bir borç anlamına gelmektedir. Maraş depremi sonrası 27. yasama döneminde deprem sorunlarının tüm yönleriyle araştırılması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu raporunda Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak afetlere hazırlık amaçlı kanun yönetmelik düzenleme önerilerimizde deprem riski taşıyan illerde üretim sektörleri için çok boyutlu risk analizleri içerecek envanter çalışması yapılmasını istedik. Sahada anket, mülakat çalışması yapılması, yerinde dönüştürülmesi ve güçlendirilmesi, her bölgenin dinamiklerinin yerinde değerlendirilmesini istedik. OSB'ler için yerinde çalışma yapılması, depremde büyük ölçüde etkilenebilecek iş kollarının belirlenmesi, etkilenecek, gelirsiz kalacak grupların deprem öncesinde belirlenmesini istedik. Ancak bizim bu uyarılarımız dikkate alınmamıştır. Deprem bölgesinin zararlarının telafi edilmesi, konut, iş yeri ve sanayi tesislerinin bir an önce yapımına
Buyurun tamamlayın lütfen.
acilen gereklidir. Ancak hızlı toparlanma adına yanlışlar yapılmamalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak depremin yaşandığı ilk günden bu yana depremzedelerimizin yanındayız. 6 aydır çözüm bekleyen bölge halkının sorunlarının bir an evvel bitmesi taraftarıyız. Ancak gelinen noktada bu torba yasa gösteriyor ki tüm muhalif görüşler yok sayılmıştır. Anayasaya uygunluk incelemesi yapılmayan torba öneri olarak hazırlanan bu yasayı bu haliyle reddediyoruz. Sorunların ve yapılan düzenlemelerin tüm ayrıntısıyla değerlendirildiği, konu ile ilgili tüm ihtisas komisyonlarının devrede olduğu, tüm ilgi kurum ve kuruluşlardan görüş alındığı bir yasama çalışmasının gerekliliğine inanıyoruz. Teklifin bu haliyle kanunlaşmasına karşı olduğumuzu bildiriyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.